Beyler, burada ne olacak? İki kişiyi dinlendireceksiniz, üç kişi baskıya gidecek. İki savunma yapacak, üç kişi hücum. Evet, bravo. İyi kontrol. Şimdi üç kişi. Yeşillerden üç kişi. Devam et, devam et, devam et. Evet, sakin. Pas vermek için acele etme. Bravo, çok iyi. Şimdi genişlet, genişlet. Turgut Hoca. Devam et, devam et. Sakin. Genişlet, genişlet. Bravo, çok iyi. Tamam, değiştir. Top sizde. Bravo. Devam et. Devam et.
Benim oyuncu var be. İta.
Evet, iyi pas. Aynen. Devam et. Bravo. Kadir boşta daha, Mustafa daha sağlamdı be. Hadi. Şimdi beyler, maçta hep böyle hareketli olacağız. Tamam, bravo Aziz.
Yap, yap sen topunu yap.